Merhabalar. Bugün Gaziantep Karagöz Caddesi'ndeyiz. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin yapmış olduğu açıklamaya göre bugün halkımıza bir röportaj gerçekleştireceğiz ve halkımızın nabzını tutacağız. İyi seyirler. Öncelikle merhabalar. Biliyorsunuz ki MHP lideri Devlet Bahçeli geçenlerde terörist elebaşı Apo ile ilgili bir açıklama yaptı. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ben vicdanen rahatsız oldum yani. Kabul edilen bir şey değil. Yani görüşüm öyle yani. Çünkü nice annelerin 20 yaşında evlatlarını adam katletti. Cani bir katil o adam. Ben olsam bunu Türk halkına söylemezdim yani bu toplantısında. Bence sınıfta kaldı Bahçeli.
Öncelikle merhabalar. Biliyorsunuz ki MHP lideri Devlet Bahçeli geçenlerde terörist başı Apo ile ilgili bir açıklama yaptı. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Abla çok saçma düşünüyorum ya. Yani olmaz, o kadar şehidimiz var. Yani çok saçma bir şey yani, olamaz böyle bir şey ya. Yani o kadar şehit ailesi var, şehitler var. Yani ben çok saçma görüyorum bunu ya. Olamaz abla.
Merhabalar. Devlet Bahçeli geçenlerde biliyorsunuz ki bir açıklama yaptı. Terörist başı Apo ile ilgili olarak. Meclise gelmesiyle ilgili. Bununla ilgili düşünceniz nedir?
Şimdi şöyle, ağzı olan konuşuyor bu bir. Yani bizim böyle güzel ülkemizde, güzel devletimizde biz bu kadar şehit verdik. Bu kadar anneler ağladı. Bu kadar çocuklar yetim kaldı. Ve bunun elebaşı olan, herkesin kabul ettiği elebaşı olan Abdullah Öcalan meclise gelip konuşması, bırakın meclis lafını ağzına bile almaması lazım. Konuşmasını geçtim ağzına bile almaması lazım. Hala adamı illa bir çıkarma, illa bir çıkar peşindeler. Yani çok hiç doğru bulmuyorum yani.
Öncelikle merhabalar.
Merhaba.
Biliyorsunuz ki MHP lideri Devlet Bahçeli terörist başı Apo ile ilgili bir açıklamada bulunmuştu. Bununla ilgili düşünceniz nedir?
Yani bununla ilgili bir düşüncem yok açıkçası, bu siyasi bir konu. Bunu hani açıklamayı yapana <laughs> sormak lazım. Yani
Merhabalar. Biliyorsunuz ki MHP lideri Devlet Bahçeli geçenlerde terörist başı Apo ile ilgili bir açıklama yaptı. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle bir şey diyelim. Ölürüm Türkiye'me yola çıktılar. Ne yazık ki 30 bin kişinin katili, bebek katili Abdullah Öcalan'a gelin meclise dedi, önerge sunalım dedi ve mecliste toplayalım dedi. Şimdi ben ona soruyorum. Sen Milliyetçi Hareket'in Partisi'nin liderisin. Demle ne işin var? Hadi diyordun ya, CHP'ler gittiği zaman PKK oluyor da sen gittiğin zaman niye PKK olmuyorsun da Sayın Bahçeli? Ben kendim MHP'liydim. Türkiye Komünist Parti'ye geçtim. Neden? Çünkü onun kadar bir adam daha gelmedi. Gelmeyecek de. Çünkü bugün sen Alparslan Türkeş'in yürütmüş olduğu davanın hiçbirini yürütmüyorsun. Bugün şehit anaları ağlarken sen PKK lideri Abdullah Öcalan'a Önerge sunuyorsun. Var mı böyle bir şey? Benim bebeğim ölecek, ben Öcalan diyeceğim. Benim kardeşim ölecek, ben Öcalan diyeceğim. Ben öğretmenim ölecek, Öcalan diyeceğim. Yok abla böyle bir dünya. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Öncelikle merhabalar. Biliyorsunuz ki Devlet Bahçeli MHP lideri terörist elebaşı Apo liderinin meclise girmesiyle ilgili bir açıklama yaptı. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ya çok üzüldük ya. Ya onu duyunca çok üzüldük yani. Yani olmaması lazım olan bir şeyi söyledi ama o da tahminim sonradan fark etti ama sağlık olsun, ne diyeceksin yani.
Merhabalar. Biliyorsunuz ki MHP lideri Devlet Bahçeli geçenlerde terörist elebaşı bir açıklama yaptı meclise gelmesiyle ilgili. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir şey düşünmüyorum. Sadece adalet mülkün temelidir. Ben o temeli kimsede göremiyorum.
Merhabalar. Biliyorsunuz ki MHP lideri Devlet Bahçeli geçenlerde terörist elebaşı Apo ile ilgili bir açıklama yaptı meclise gelmesiyle alakalı olarak. Bununla ilgili düşünceniz nedir?
Bununla ilgili düşüncem yani şu anda ben pek bu konuda bir bilgim yok yani. Şu anda MHP'yi desteklemiyorum. Ona da destek ver. Önce destekliyordum. Şu anda desteklemiyorum. Bu yüzden de bir şey söylemek istemiyorum yani.